Gine-Bissau'nun tarihi, Batı Afrika'nın kıyı ormanları ve nehir deltalarında binlerce yıl önce yaşayan yerel topluluklara dayanır. Erken dönemlerde Balanta, Fula, Mandinka ve Pepel gibi etnik gruplar tarım, balıkçılık ve bölgesel ticaretle yaşamlarını sürdürdü. Orta Çağ boyunca bölge Gambiya ve Senegal havzasındaki krallıklarla kültürel ve ekonomik etkileşim içinde oldu. on beşinci yüzyılda Portekizli denizcilerin kıyılara ulaşmasıyla bölge Atlantik ticaretinin parçası haline geldi. Yüzyıllar boyunca yerel krallıklar ile Portekiz arasında değişken ilişkiler kuruldu. Ardından bölge Portekiz Ginesi adıyla sömürge idaresine bağlandı. on altıncı yüzyılın ortalarında bağımsızlık hareketleri güçlendi. Amilcar Cabral önderliğindeki Gine ve Yeşilburun'un bağımsızlığı için Afrika Partisi uzun süren bir direnişle Portekiz yönetimine karşı önemli kazanımlar elde etti. Gine-Bissau bin dokuz yüz yetmiş üçte bağımsızlığını ilan etti ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte uluslararası olarak tanındı. Bağımsızlık sonrası ülke, siyasi istikrarsızlıklar, askeri müdahaleler ve ekonomik zorluklarla karşılaşsa da çok kültürlü kimliği, Atlantik kıyıları, nehir ağları ve güçlü yerel gelenekleriyle Batı Afrika'nın özgün yapılarından biri olarak varlığını sürdürmektedir.